Cevizimizi tek kaplı baklavamıza atıyoruz canlarım. Şöyle alt kısmında kalıyor. Buruşturuyoruz böyle. Tepsimize yerleştiriyoruz borcamımızı. Ee, çocukların balon çubuğunun aparatı bu. Kolay oluyor çünkü. Baklavamızı da sarmamız bitti, buruşuğumuz canlarım. Güzelce yağlayacağız. yüz seksen derecede ateşe vereceğiz. Ağdamız soğuk, tatlımız ılık olacak. bir kiloya bir kilo şeker, bir kilo su, bir kilo şeker canlarım. Ben öyle yapıyorum. Çok güzel oluyor. Tatlımız da pişti canlarım. Tatlımız ılıcık. Ağdamız da şu anda bir kilo şeker, bir kilo su koyduk.